İzleyiciler.
Bugün hepimiz beraber
Evet.
Brawl Stars
Brawl Stars oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bu akşam çocuklarımla birlikte Brawl Stars oynamak için toplandık.
Babamla abimle oynuyoruz.
Evet Baran, hazır mısın?
Sevgili izleyiciler.
Hazır mısın Ahmet?
Evet, hazırım.
Bakalım bu akşam karşımıza neler çıkacak?
İşte burada karakterimiz Edgar.
Baran, onlar zaten ekrandan görecekler. Şimdi arkadaşlar ilk önce babam oynayacak. O büyük olduğu için ona biraz kötü karakter seçeceğim. O oynamayı bilmiyor.
En az kupalı karakterimi seç.
Evet, bakalım kim kazanacak?
Baba bak, bu karakterin adı Charlie, tamam mı?
Evet, Charlie karakteriyle ben oynuyorum.
Ama Edgar'la da ben oynuyorum.
Şimdi al bakalım.
Edgar'la
Sakın şu tuşa tıkla. Şimdi babam maç yapacak. İnşallah kazanırsın. Baba ilk dörde gider.
Evet, kostümümüzü seçelim.
Bak seçmişse altınsın baba rütbe aşamalı.
Evet.
Şimdi bak şu oynatma tuşu, şu vurma kırmızı. Nişan alabiliyorsun, üstüne tıkladığında sadece bu. Baba şimdi şu kutuları kır. Şu kutuları kır, tıkla sadece ona. Heh, şöyle.
Kutuları kırarsan can veriyor.
Kutulardan yük Yük diye bir şey var, hem sana hasarını artırıyor. Bak, kır şunu, sonra adama dalarsın.
Bibi o, Bibi o adamın adı.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın.
Bir de yorum yapmayı unutmayın.
Baba oradakini al al al. Seni öldürecekler. Baba aferin, baba aferin, baba aferin.
Beşinci oldum baba.
Evet arkadaşlar, babam 5.
Evet.
oldu.
Sıra Baran'da.
Sıra Baran'da.
Baran karakterini seçiyor şu an.
Şimdi Baran'a Edgar'ı alalım. Bu arada Baran'a Edgar'ı 788 kupa.
788 kupası var Baran'ın.
11 seviye hiper şarjlı Melek Edgar kostümü var.
Bu arada altın bir.
Oyna baktım.
Şimdi en yükseğimde oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşimin ID kodu birazdan söylerim, şu an tam bilmiyorum. Siz ona arkadaş ekleyebilirsiniz ve benim de şimdi size söylerim.
4 altın var.
Evet, şu an Baran'ı izliyoruz. Baran başladı.
Şurada bir tane el var. Koruma. <laughs> Gel buraya.
Hop, yükü atla ya da atlama hiç. Aferin. Eşya aldı Baran.
Gel buraya gaz. Gaz.
Gazı da aldı.
Evet. Harika gidiyorsun.
Ben çok hızlı vuruyorum.
Şu an 3 karakter kaldı.
Baran ilk üçün üçünde. İlk üçün içinde.
İlk üçü garantilemiş durumda şu an Baran.
Yani %100 maçı kazanıyor.
Evet, tekrar.
İberçar.
Barto canı çok az ve üçüncü oldu kardeşim.
Evet, şimdi Ahmet'i izliyoruz.
Evet, şimdi Ahmet izliyoruz.
Arkadaşlar ben de yılların oyuncusuyum. 2019-2020'de oynuyorum.
Evet, şu an yılların oyuncusunu izleyeceğiz.
Abim şimdi Frank
Sakın abone olmayı unutmuyorsunuz.
Şimdi tek hesaplaşma Frank. Ben Frank main'im arkadaşlar.
Şimdi abim Frank'le oynuyor.
Benim hesabımda da Frank 807'lerde bir şey.
704 kupa. Hayır, 830'larda.
Altın 2. He, pardon pardon. Evet arkadaşlar, Frank'le maça girdim. Çok fena rütbeli var şu an aşamamızda.
Bu arada Frank'imiz Gümüş 3.
Şurada su var. Şu yandan gideyim.
Gümüş 3 bu arada bizim Frank'imiz.
Burada kimse yok. Bu arada ben senin Frank'ini alışkın değilim. Kendi oyun ayarlarım var. Aha, El Primo geldi o köşeden. Abo, yanlış kullandım aksesuarı.
El Primo.
Aksesuarı yanlış kullandı.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Hop, ulti bomb.
Bu bir yarışma.
Ulti boşa gitti.
Neyse, şu an 7 kişi kaldı. Aa, 6 kişi kaldı. Bal öldü.
Samanlıkta biri var, saklanıyor.
Gel buraya. Ah.
Aksesuar boşa gitti.
Hop, El Primo'yu aldık arkadaşlar.
Evet, bu arada abim
İlk üçe girdim.
İlk üçü garantiledi Ahmet de.
Ha, ben ilk üçte kaldım. Bakalım abim ilk ikiye girebilecek mi?
Hesaplaşma. Şimdi
Dog.
Dog var orada. Hop.
Doga.
Dog'a vurdum.
Öldü.
Dog'u öldürdüm ve hesaplaşma.
İlk iki garanti.
İlk
Şimdi biraz hesaplaşma. Canımı doldurayım. Canım heh, doldu arkadaşlar.
7 yüklü bu arada abi. Söyleyeyim.
Evet, Ahmet bizden biraz daha profesyonel oynuyor bu oyunu. Tabii yıllardır oynadığı için.
Ve Penny geldi. İki yüklü Penny. Abi ulti çak ulti. Ultiyle duvara koydu.
Ben 2019'da da bir hesabım vardı.
Abim birinci oldu.
Evet.
Ve arkadaşlar birinci oldum. Yine de bir şey olmaz zaten.
37 kademe bu arada Frank.
Evet. Bunun gibi videoları daha çok izlemek istiyorsanız-
Aha. Arkadaşlar star hediyesi geldi. Star hediyesi geldi.
Ben açayım, ben
Star
Evet, çok heyecanlı.
Ben açayım.
Baran'ın şansını deneyelim. Baran'ın şansına. Baran parmaklarınla dokun bakalım.
Ben bugün iki gizemli çıkardım. Yavaşça.
Evet.
Ender.
Ender.
Süper,
Süper Ender. Devam ediyorsun. Evet.
Arkadaşlar
Süper Ender.
Süper Ender.
Kaldı ve 100 altın çıktı.
Bana altın lazım zaten.
Evet, karakter çıkınca heyecan ve
Frank'i maxlayacağım.
Bir dakika,
mutluluklarını görmeniz gerekiyor.
Şimdi sıra babamda.
Şimdi görev yapalım. Bir takımda 5 maç yap diyor. Bir maç 4'ünü yapmışız. Yani bir tane oyuncu arayalım. Bir dakika, takım oluşturalım. Şöyle. Oyuncu arayalım.
Evet, bir takım görevini şu an yerine getirmek üzereyiz.
Bakın, savaş topu oyuncusu.
Evet, şu anda takıma giriyoruz.
Aha. Terminator Junior diye bir kişi takıma katıldı. Kötü bir karakter seçelim.
Babama.
Neden?
Baba.
Hayır. Ne karakter seçmiyorsun?
Sen tekrar şimdi oyna.
Merhaba.
Savaşçı seçiyor o da.
Evet.
Tekrar babam Charlie ile oynayacak. Baba eğer bu maçta kazanamazsanız gitti, bir dakika şunu çift hesaplaşma yapayım daha kolay.
Evet bu arada yanımızda Hank var.
Tamam. Hazır ver.
Hazırız.
Hazır verdik.
Şimdi o savaşçı seçiyor. Ha, merhaba desin. Merhaba.
Merhabalar.
Orayı seçti.
Maça başlıyorsunuz baba.
Ben hazırım. Şimdi
Ama baba Charlie'nin bir vuruşu var. Hatırlatırım.
Arkadaşlar videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın.
Ve aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz.
Baba. Sen kırmızıya şu an elleme. Şu an kırmızıya elleme. Bak boşuna atma.
Atmadım ki.
Attım.
O A'dır A.
Evet, şu an pil arıyorum. Nereden dolduracağız?
Pil kutular bak.
Başkası var orada ama.
Ona karışma.
Ya sıkıştı.
Ona karışma. O seni alır.
Sıkıştı.
Taradır o. Bir dakika bir dakika.
Yükleri al, kutuları kır, kutuları kır.
O gitti yük. Bir tane vur kutuya.
Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur.
Al onu al onu.
Tara, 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 tara.
Of baba. Oradakini al, oradakini al, boş.
Beleş. İki yüküm var. İki yükümü kullanıyorum.
Arkadaşlar babam da yani oynamak yani
İlk defa oynadığım için biraz acemi olabilirim.
Ama babam
ilk defa oynamamıştım baba biz yani.
Yani daha önceki oyunlarım sayılmaz.
biz Konya'dayken öldü, öldü takım arkadaşın öldü.
Bu benim takım arkadaşım mı?
Hayır hayır, arkadaşın öldü, seni saklaman lazım. İki kişiye neye dalıyorsun baba?
İki kişi mi var orada?
Evet, biri çalıdaydı.
Evet.
Kaybettik.
Gördüm gördüm.
Kaybettik.
Evet, biraz zaman lazım
Sıra
Baba
benim için.
bende.
sen de.
Bu işi sökeceğim ama.
Aa bir dakika. Görev tamamlandı. Ama yapamadık yani.
Evet, kötü karakteri bilerek seçtim benim için değil mi?
Şimdi <laughs> çünkü sen oynayamıyorsun baba.
Ama neden iyi karakterle oynasam belki daha iyi kazanırdım.
Ay, kupası çok karakterin. Baran'a Edgar'ı 788.
Ne?
Sen onunla oynasan 100.
Evet, Baran'da sıra. Şimdi Baran'ın görevini hep birlikte izliyoruz.
Baran. Sen bir dakika.